Selam, ben Krafow. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber CraftRise Bedwars oynuyoruz. Bugünkü oyunumuzda ise R G B bir tekstür pack ile oynayacağız. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Gördüğünüz üzere ben Krafow. Bugün sesim biraz kötü çıkabilir. Şimdiden kusuruma bakmayın. Bugünkü videomuzun konusu ise R G B bir tekstür pack ve bu R G B tekstür pack ile beraber e, güzel bir part çıkarmaya çalışacağım.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Demek babanı seviyorsan alkışla.
Bu lavuk kim amına?
Zaten keyfim yok. iki saattir oyunuma troll geliyor. Karşı rakipten trolleyenler falan da var. Savunma bende. İyi siktirsin gitsin. Evet Allah'ım, gelen takıma bak ya, çıldıracağım yemin ederim. yedinci video kaydım artık, yemin ederim sıkıldım ya. iki saattir aynı videoyu ya. Aynı konuşmaları yapıyorum. Aynı şakaları yapmaya çalışıyorum ama harbiden artık keyfim kalmadı ya. Hani salı günü benim video çekme günüm normalde ama cidden zevk almıyorum şu anda oyunda.
Bak sen paşama ya.
Bakın ben videodan zevk almadığım sürece yani siz de videoyu sevmezsiniz, onu bildiğim için zaten çekmek istemiyorum ama zorlanıyorum yani. Bu arada ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Bir odağımı kaybettim bu arada. Bir saniye. Cidden fight'ın dönüyor şu anda. Ve yeşilin elenmesi gerekiyor. Evet. Ee, odağımızı... Bu arada Allah kahretsin. Görmezlikler içilmiş bile. Ha. Neyse hiç fark etmez bana. Aa bu arada istediğim şeyi de almış oldum bu sayede. Sıçramayı aldım. Sıçramayı aldım. Bu partı kesinlikle yayınlayacağım bu arada. Video çekmem gerçekten gerekiyor. Ama eğer e, beğenmezseniz bana bunu belirtirseniz ve yorumlara yazarsanız.
Bana yorumlara yazar mısın?
Arkadaşlar ilerlemek zorunda kaldım. Çünkü e, yeşiller bana doğru saldırdı ve bu sebepten dolayı e, base'imi değiştirmek zorunda kaldım. Ama hiç fark etmez.
Hiç fark etmez.
Şu andan itibaren bunları kır- kıracağız bu arada. Bundan yani. Ki kırdık zaten. Evet. Evet, ikisini de öldürmüş oldum bu sayede de.
Bak sen paşama ya.
Eser Winner. Bir defol git bakalım sen. Ee, seni şöyle eleyelim temizinden. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Hani engeller olsa da gerçekten iyi oynamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince gerçekten güzel oynamaya çalışıyorum. Bu arada artık zıplamam bitmesi gerekiyor. Bitti sonunda. Base'e gideceğim. Ee, sarılar beni büyük ihtimalle çatır çatır sikecek derken bu arada yatağımızın olduğunu şimdi unuttum. Çünkü genelde benim videolarda yatağım olmaz. Bunu bilenler bilir açıkçası. Kaç oldu? altı oldu. Buradan ne yapabilirim hiçbir fikrim yok. Bu arada e, şey ne alaka lan? Evet. Güzel bir intihar oldu. Neyse, arkamdan gelen yoksa eğer e, buradan saldıracağım. Bir de yeni bir duyurum daha var bu arada. Onu söylemeyi unuttum sizlere arkadaşlar. Benim e, biliyorsunuz ki montajlarım var zaten. E, aktif montajlar. Hep aynı montajları kullanıyorum zaten. Bunu anlamışsınızdır illaki. Ben de bu sebepten ötürü yeni bir montajlara geçtim ve bu montajlarla sizi e, daha yeni shitpostlar kullanmaya çalışacağım. Özellikle buna dikkat edeceğim bundan sonra. Çünkü gerçekten otuz üç videom var ve otuz üç videonun otuzunda da aynı shitpostu görmeniz kadar muhtemel hiçbir şey yok şu hayatta.
Siktirsin amına koyayım.
Aa! Adamın ortaya toplaması çok kötü oldu. Adam kesinlikle bizi kıracak güce sahip ki bizim takım zaten hiçbir şekilde savunma yapmıyor. Ve böyle olmaya devam ederse biz tabii ki de bu partı kaybederiz. Açıkçası şu anda sarı takipçi almam lazım çünkü onların nerede olduğunu öğrenmem en doğal hakkım. Evet.
Seni yürekten kutluyorum.
Orada var mı? Var. Birisi var. Kim? Desnov mu Ross mu? İkisi de mi var? Evet, ikisi de var. Güzel. Burada olmalarını gayet sevindim. Ne oluyor amına koyayım ya?
Hayırdır ya?
Lan ateş topunu attın bana, nasıl geri dönüyor?
Oğlum ne iş lan?
Aa, şunu alabilirim, doğru. Görünmezlik. Ya ben direkt görünmezliği alacağım ya. Hiç uğraşamam ateş topuyla. Ateş topunu ne zaman kullansam geberiyorum birader ya. Rusya sunucusundaki şeyde de aynısı oldu. Direkt görünmezliği içeceğim bu arada. Çünkü başka çarem yok yani. Şuradaki e, zümrüdü alsam nasıl olur? Mükemmel olur bu arada. Ya cidden video o kadar keyifsiz oldu ki hani anlatamam ben size bunu ya.
Zoruna giden borusuna gitsin.
Eğer beni görmediyse bile bundan sonra görecek. Bu arada adam öldü. Evet. Evet gençler, videomuzun sonuna geldik. Siz de daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden tekrardan özür dileyerek videomuzu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Tamam kardeşim.